Hayatım burası olduğuna emin misin?
Evet.
Ay çok kasvetli Ercan.
Ne alakası var bir tanem?
Uf bak. Bak 2 senedir pandemi yüzünden evlenemiyoruz.
Hiç sorma bir tanem. 2 senedir pandemi yüzünden evlenemiyorum.
Ben 2022 artık evli girmek istiyorum hayatım.
İnşallah bir tanem. Ben de evlenmek istiyorum artık. Çok heyecanlandım abi, biliyor musun?
O sene, o sene bu sene olacak değil mi?
Evet, o sene bu sene olacak.
Ay çok güzel. Da.
Heh.
Tahlilleri buraya verdiğine emin misin?
Evet bir tane.
Ay doktor yok burada Mercan.
Tamam da adam lavaboya gitmiştir, elini yıkıyordur. Belki rahatsızlığı vardır, ne bileyim ben.
Ay kesin biz yanlış geldik. Ay Mercan.
Hayır, hayır, yanlış bir yere
Gidelim lütfen, gidelim lütfen.
Nereye gidiyoruz?
Ay elim ayağım titriyor, anksiyetem tuttu, anlamıyorsun beni Ercan.
Ha, anladım bir tanem, anladım.
Ay çok kötü oldum.
Ha, gel sen şöyle otur. Çıkar şunu, çıkar.
Ne bunu mu?
Çıkar, ha, çıkar.
Al.
Ha. Ha.
Ay çok kötü.
Ha.
Ay.
Otur şöyle bir. Otur bir.
Ay.
Kendine gel, güzel şeyler düşün. Hadi bakalım, güzel şeyler düşün hadi.
Tamam. Tamam düşüneceğim.
Ha.
Ay.
İyisin değil mi?
Değil de çok heyecanlıyım. Ay.
Bir tanem.
Efendim.
Biz böyle sıkıntı yaşadığımız zaman ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk?
Hatırla.
Hatırlamıyorum.
Bak ne yapıyorduk? 2 vur, bir üfle. 2 vur, bir üfle.
2 vur. Bir üfle.
Heh.
2 vur. Bir üfle.
Devam et.
Tamam.
Heh. Bak, test sonuçlarımızı alıp gideceğiz. Bir sorun çıkmayacak.
Ay ne demek bir sorun çıkmayacak? Bak çıkmayacak değil mi Ercan? Ay ben bayılacağım.
Allah'ım ya, bir sorun çıkmayacak, tamam. Hadi, hadi devam et, hadi.
Tamam.
Hadi 2 vur, bir üfle.
2 vur.
Heh. Ya bir tanem, hem bu sağlık testlerini evlenecek insanların hepsine yapıyorlar. Herkes de bu testten geçiyor. İnanıyorum bizde de bir sorun çıkmayacak.
Bak ya bir sorun çıkarsa ya ayrılırsak. Bak ne olursa olsun beni bırakmayacaksın tamam mı? Söz ver Ercan lütfen.
Söz.
Aşkım çok heyecanlı.
Vallahi söz, billahi söz.
Ay dur.
Ben seni niye bırakayım ya? Ya bir tanem, rahatla, hadi devam et bakalım, hadi hadi hadi.
Tamam. Bir daha.
2 vur, bir üfle. 2 vur. Hadi devam et. 2 vur, bir üfle.
Tamam.
Bak, hadi rahatla ama.
Tamam.
He, az sonra doktor gelecek. Biz de buradan gideceğiz.
Ya of çocuk mu kandırıyorsun? Nerede kaldı peki bu doktor?
Ay aşkım bu sefer fazla yükseldim, affedersin. Gel oturalım biz.
Önemli değil bir tanem.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Doktor Cafer ben, Cafer Çözer. Nasılsınız bakalım? Hoş geldiniz.
İyiyiz.
Önce sizi bir dezenfekte edelim. Nereden geldiğiniz çünkü belli değil. Aç bakalım. Hoş geldin tekrardan.
Banyo mu yaptırılıyor, ne yapıyorum ben?
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Tuttuğumuz aşı yapıyoruz. Kaçan kurtuluyor diyelim. <laughs> İsim neydi? Sinem. Sinem Hanım, siz nasılsınız bakalım?
Yani birazcık heyecanlıyım, korkuyorum doktor bey.
Hı. Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Öncelikle evlilik kararınızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok önemli bir karar. Biliyorsunuz biz de evlilikten sonra yaşanabilecek bazı sorunları önceden saptayabilip yanlıştan sizi döndürmek için bazı tetkikler yapıyoruz. Ruhsal anlamda ve fiziksel anlamda sorunlarınız var mı yok mu bunları araştırıyoruz.
Evet. Gerçekten de çok mantıklı bir uygulama.
Evet, bu sebeple sizler için de yaptığımız tetkiklerden sonra bazı sonuçlara vardık.
Ay nedir o sonuçlar? Böyle dediğine göre kesin bir aksilik çıktı ve biz eğlenemeyeceğiz. Ay kalbim gene duracak gibi oldu.
Sinem, Sinem, kendine gel bir tanem, kendine.
Ay, ay. Tamam, tamam, tamam.
Gel sakinleş. Hadi.
İyiyim tamam.
İyi. Devam edelim doktor bey.
Ercan Bey, dilerseniz sizinle başlayalım ha.
Buyurun. Tabii.
Size bir iyi, bir de kötü haberim var.
Ay kötü haber mi? Bak yavaş yavaş söylüyor, kesin bir şeyler çıkacak bunun altından. Ay.
Ya bir dur be kızım, bir dur. Allah Allah. Önce kötü haberden alalım.
Tabii. Karım benden boşanmak istiyor.
Ercan, buraya gel.
Geldim hayatım.
Ne olmuş?
Bir şey olmamış.
Ne dedi?
Bir şey dememiş hayatım.
Kötü haber neymiş?
Ya kötü haber yok. Adamın kalısı boşanmak istiyormuş.
Ha.
Hı hı.
Ha.
Hı hı.
Çok üzüldüm doktor bey.
Ne yaptıysam olmadı. Hayatta affetmem diyor.
Tabii üzücü bir durum ama hayat devam ediyor Cafer Bey. Ölüm yok ya sonunda.
Ölüm yok ama dünyalar tatlısı bir kızım var. Ben onsuz yapamam ki.
Ay. Hay Allah. İsterseniz ben konuşayım eşinizle.
Olmaz. Kafaya koymuş bir kere. Hayatta affetmem diyor.
Cafer Bey, eğer özel değilse boşanmayı isteyecek kadar ne yaptınız ki?
Ya ufacık bir şey. Küçücük bir şey.
Ufacık.
Evet. Düğün takılarını kriptoya yatırdım.
Kripto mu?
Evet.
Hep bu bizim doktorlar yüzünden. Yemek molasında yok bugün 5000 kazandım, yok bugün 10.000 kazandım, yok bugün 20.000 kazandım deyip deyip aklımı çeldiler ya.
Peki kazanıyorlar mı?
Oo, hem de ne biçim çuvalla götürüyorlar.
Allah aşkına.
Ben de bunu duyunca, ya bu Elon Musk'ı bilirsin.
Bilirim.
Adam ne zaman televizyona çıksa bu Dogecoin uçuyor. Yine bir gün yemek molasındayız. Doktorlar dedi ki yarın adam televizyona çıkıyor bu Elon Musk. Aklı olan parasını Dogecoin'e yatırır. E ben de bunu duyunca tabii kendimce aklım var yani.
Maşallah.
Bastım Dogecoin'e.
Bas.
Bastım Dogecoin'e.
Biraz daha bas.
Bastım Dogecoin'e.
Ne oldu?
Battık.
Battım. Nasıl olur?
Bu Elon Musk denen adam çıktığı programda coinlerle dalga geçince bizim coinler eridi gitti. Ay elim ayağım boşaldı dur. Bizim düğün takıları da eridi gitti yani.
Eyvah. Gitti bütün takı falanlarım. Ben de ne kadar çok heyecanlandım biliyor musun?
Ama ben hanıma dedim.
Ne dedi?
Hayatım dedim, dur dedim. Sakin ol dedim. Bu kripto uzun vadeli bir yatırım dedim. Bunun tanesi 1 dolara geçecek dedim. Bekleyelim, sabredelim, mutlaka kazanacağız dedim.
O ne dedi?
Senin ben aklına koyun dedi.
Yani biraz hak etmiş gibisiniz.
He, siz de inanmıyorsunuz ama.
Yenge haklı. Vallahi biraz hak etmişsiniz.
Bak sen de inanmıyorsun. Ama bu coinlerin bir tanesi 1 dolara geçecek ve ben çok zengin olacağım, çok. Doktorluğu falan da bırakacağım.
Anlıyorum sizi Cafer Bey. Bu bizim iyi haberi de alsak ha? Olur mu?
Ulan şurada 2 dakika dert dinleyemediniz be. Püh! Ben burada akşama kadar kaç tane dert dinliyorum.
Nasıl bir doktor lan?
Neyse. İyi haber şu Ercan Bey.
İyi haber.
Tebrik ederim. Evliliğe engel herhangi bir durumunuz yok. Fiziksel ve ruhsal anlamda ideal bir eş adayısınız. Sinem Hanım, sizi de tebrik ederim.
Duydun mu Sinem? Duydun mu bir tane?
Evet.
Bak endişe edecek hiçbir şey yok. Ben bile ideal çıktıysam seni düşünemiyorum ha. <laughs>
Ay ben demedim hala.
Sinem Hanım'a gelecek olursak.
Sinem mi? Ne? Ay yavaş yavaş yükselene göre kesin bir şey diyecek, evlenemeyeceğiz. Yoksa kısır mıyım? Ay.
Sinem!
Hayır, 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 hayır. Bakın doğurganlıkla alakalı bir problem yok. Yalnız bunu söylemenin kolay bir yolu da yok. Ne yapsak?
Kedi mi çağırıyor sizi?
Ben mi?
Dilerseniz sadece size söyleyebilirim.
Ay durum o kadar mı kötü? Ay ben bayılacağım.
Ay aşkım.
Yeter ama bayılacaksan bayıl. Üf! Cafer Bey, hiçbir yere gitmiyorum. Sinem benim müstakbel eşim. Ne söyleyeceksiniz bana da söyleyin. Lütfen!
Peki. Müstakbel eş adayınız Sinem Hanım.
Evet, Sinem Hanım.
Ulan ne diyeceğiz şimdi ya? Eş adayınız Sinem Hanım.
Tamam, Sinem Hanım ise müstakbel eşim.
Yani eşiniz olacak inşallah iyi olan Sinem Hanım.
Doktor Bey, ne anlatacaksan anlat artık.
Maalesef bağımlı.
Bağımlı mı?
Bağımlı mı? <laughs> Kesin bir yerde yanlışlık var. Oh, rahatladım.
Hiçbir yanlışlık yok.
Ya Cafer Bey, nasıl yanlışlık olmadın ya? Ya Sinem sigara içmez, alkol içmez, madde de kullanmıyor. <laughs> Bir dakika. Tabii benden habersiz kullanmıyorsa.
Saçmalama Ercan, tabii ki kullanmıyorum.
Ay, şaka yaptım bir tane.
Hayatım sen niye inanıyorsun ona?
İnanmadım ya.
Bu öyle bildiğiniz bir bağımlılık türü değil. Zaten tıp literatürüne daha yeni girdi. Socius medius adactus personus.
Hocam, Türkçe sus, meali sus, yok mu sus?
Varus varus. Yani sosyal medya bağımlısı.
Sosyal medya bağımlısı.
<laughs> Yine karışıklık var. <laughs> Ya aşkım ya.
Ya doktor bey ya. Ya Sinem sosyal medyayı fazla kullanmaz. Hatta Instagram profilinde fotoğrafı bile yok.
<laughs> Profillerinden birinde yok. Ya diğerlerinde?
Diğerleri mi?
Benim başka hesabım yok ki.
Bir bağımlı asla bağımlı olduğunu kabul etmez. Ama ben kanıtlarla hepsini size anlatacağım. Ercan Bey, burada birazdan duyacaklarınız hoşunuza gitmeyebilir. Ama bunları bilmek sizin de hakkınız.
Lütfen.
Siz lütfen. Sinem Hanım, siz de lütfen.
Ay.
Ercan Bey, Sinem Hanım'ın tam bir değil, iki değil, üç değil, dört tane Instagram hesabı var.
4 mü? Yuh!
Aşkım yalan söylüyor, kanıtlayamaz ki.
Yalan mı? Ben kanıtlarla konuşurum. <laughs>
Ne diyor bu ya?
Çünkü benim adım Doktor Cafer Çözer. Hasta Sinem Dobra. Bakalım ne kadar dobra.
Birinci hesap sizin de bildiğiniz gibi sadece yakın çevresine eklediği ve aranızda kedi, kedi videoları paylaştığınız gizli bir hesap.
Hop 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 hop. Ne oluyor doktor bey ha? Ha? Mesajlarımızı okumadınız değil mi? Ha?
İnanın o kadar sıkıcı konuşmuşsunuz ki ihtiyaç bile duymadık.
Ne demek sıkıcı?
Neyse, ikinci hesaba geçecek olursak. İkinci hesap tam da olmak istediği gibi kadın gibi davrandığı bir dönemde sizin sadakatinizi test ettiği fake hesap.
Hayal sudan mı bahsediyorsunuz?
Vay vay, nasıl tek seferde bildi gördünüz mü? Unutamadın herhalde hayal suyu. Ama neyse, sana bir haberim var. O hesap benim değil, Merve'nin.
Zaten Hayal Su adındaki bir profilin gerçek olabileceğine nasıl inandınız hala anlayamadık.
Yo, ben anlamıştım ki sahte olduğunu. Gerçek olmayacak kadar çekiciydi bir kere.
Pardon.
Oh! Üçüncü haber alalım lütfen.
Evet, üçüncü haber geliyor. Üçüncü hesaba gelecek olursak. Üçüncü hesap tam bir butik hesabı. Sosyal medya bağımlısı kadınların genelinde bulunur. Önce stalk yapmak için açarlar, sonra müşteri potansiyelini görünce dayanamazlar, satış yapmaya başlarlar. Maşallah Sinem Hanım'ın hesabının da aylık 100 siparişi var. Tebrik ediyorum.
Hayatım, bir tanem.
Aşkım. Bir tanem. <laughs>
Senin butik mağazan mı var?
Benim değil ki. Açıklamamı istersin değil mi?
Hı.
Şimdi hayatım, arkadaşım butik açmış.
Hı.
Sonra Instagram hesabına yardımcı olur musun dedi.
Bak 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 bak.
Ha ben de işte arada mesajlara cevap veriyorum. Yani benim değil o, Merve'nin.
Hala Merve diyor. Deli olacağım ya, deli olacağım.
Dördüncü hesabın böyle bir şey çıkmasını ben bile beklemiyordum. Yani şaşırttı beni. Müstakbel eş adayınız Sinem Hanım kaçak bahis siteleri için iddia tiyoları veriyor. Yalnız bir dönem ben de takip ettim bu siteyi. Gayet güzel sonuçlar veriyor. Hatta bu İngiltere ikincilik analizler yok mu? Çok ekmeğinizi yedim, hakkınızı helal edin.
Ne demek? Maksat hepimiz kazanalım değil mi? İngiltere bizden sorulur. <laughs> Aşkım. Hayat. <laughs> Hayat.
İddia diyorsun mu? Yuh! Sana yuh diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ama aşkım ben sana açıklayabilirim.
Ne açıklayacaksın? Hadi açıkla bakalım. Ne açıklayacaksın? Hadi.
Şimdi arkadaşımın ilişkisi varmış. Tıpkı bizimki gibi. Onun sevgilisi iddia bağımlısıymış. Test etmek için Instagram hesabı açmış. Benden yardım istedi. Ben de ona yardım edeyim, ilişki kurtulsun dedim hayatım. O yüzden yani benlik hiçbir durum yok. Benim değil o hesap. Merve'nin.
İnşallah Merve'ye kalmaya da gitmiyorsunuzdur.
Anam. Boynuz mu çıkıyor lan? Lan. Beynimin içindeki taşlar yerine oturuyor. Filmlerde görürdüm de inanmazdım. Telefon bildirimleri, Merve'ler. Ya kafamın yanları kazanıyor. Sinem.
Aşkım.
Sinem.
Hayatım.
Bana tek bir şansın var dürüst olmak için. Ya her şeyi açıklarsın ya da bu ilişki burada biter.
Ay ne demek biter hayatım? Hayatım gitme, gel gel konuşalım. Ama sen çok sinirlisin. Gel otur. Otur ben yanına oturayım. Bak şimdi konuşacağız ama sinirlendiğimizde ne yapıyorduk biz ilişkimizde?
Bilmiyorum.
İki vur, bir üfle. Yap yap hayatım. Hadi. İki vur, bir üfle.
İki bu, belirtle.
Evet. Aşkım sen doktorun dediklerine ne bakıyorsun ya? Lütfen.
Doktor bir şeyler söylüyor. Bana her şeyi açıklayacaksın.
Açıklanacak bir şey yok.
Aslında açıklanacak çok şey var. Bu görmüş olduğunuz tablo 10 saatlik İstanbul trafiğinin tablosu. Bu tabloda Sinem Hanım'ın 10 saatlik telefon trafiği tablosu. Sizce hangisi yoğun? Hı? Hı?
Tabii ki Sinem. Bu benim çalışma saatime denk geliyor. O zaman Sinem benim olmadığım her anı sosyal medyada geçiriyor.
Maşallah zehir gibi çalışıyor.
Sinem!
Aşkım.
Bana her şeyi itiraf edeceksin. Her şeyi. Ya her şeyi itiraf edersin ya da bu ilişki burada biter.
Aşkım ne demek biter? Lütfen tamam otur konuşacağız. Söz veriyorum gel. Aşkım geldiğimizden beri çok üzüyorsun. Sen ne kadar aşığım biliyorsun. Ama madem bu kadar istiyorsun ben de söyleyeceğim. Bir tanem.
Efendim.
Aşkım.
Efendim.
O hesaplar var ya.
Ha.
Benim.
Tabii ya. Bana gelince miyav miyav kedi videoları, millete gelince butikler, iddia kuponları. Vay be. Vay be. Ne kadar da salak mısın?
Aşkım ne demek salakmışım? Ya sen kendine hakaret edince çok üzülüyorum bilmiyor musun? Tamam bak belki birazcık bağımlı olabilirim ama bilmiyordum ki.
Biraz mı? Çin'deki çocuk işçiler bile 10 saat çalışmıyor be.
Of tamam. Aşkım önemli olan tedavi değil mi? Sana söz veriyorum. Ben tedavi olacağım ve biz evleneceğiz. Ama bu süreçte yanımda olacaksın değil mi? Lütfen beni bırakma.
Bilmiyorum. Sinem bilmiyorum.
Her şey üstüme üstüme geliyor. Hazmedemiyorum.
Aşkım, ne demek hazmedemiyorum hayatım? Lütfen.
Ay. Doktor bey. Doktor bey. Bir çaresi yok mu artık ya?
Bakın. Bu şartlar altında evlenmenizi tavsiye etmiyoruz. Hadi evlendiniz diyelim. Çocuk yapmanıza müsaade edemeyiz. Çünkü sosyal medya bağımlısı ailelerin çocuklarını bir fenomen yapıp onlar üzerinden para kazanmak gibi bir hedefleri var. Sinem Hanım'ın bağımlılığı da son derece ilerlemiş durumda. Maalesef tıp buna henüz bir çözüm bulabilmiş değil.
Yapma be.
Yalnız benim bir çözümüm var. Çünkü benim adım Cafer Çözer.
Gerçekten mi doktor bey?
Evet.
Gel gel. Gel böyle otur.
Teşekkürler.
Nasıl olacak bu?
Hemen anlatıyorum. Sinem Hanım akıllı telefonun içindeki kartı çıkartıp telefonu bize verecek.
Tamam.
Biz de ona vereceğimiz tuşlu telefonu 21 gün boyunca kullanacak. 21 günün sonunda bu bağımlılık büyük oranda azalacak.
Vallahi süper bir fikir. Gördün mü aşkım? Bak çareyi gördün mü? Nerede telefon? Heh.
Ay ben veririm aşkım. Sen otur, gel gel otur.
Tamam oturduk.
Doktor bey, telefonumu şu an mı vermem gerekiyor peki?
Evet, hemen.
Ay, ama aşkım, fotoğraflar, videolar, uygulamalar var.
Efendim bir tane.
Onları alsaydık.
Ya bir tane. 3 hafta sonra geri alacağız. Ver telefonu gitsin.
Aman, 3 hafta dediğin nedir ki hemen geçer, değil mi?
İşte aşık oldum Sinem bu. Canım benim, canım benim.
Buyurun doktor bey. <laughs> Lütfen alır mısınız?
Sinem Hanım lütfen telefonu bırakır mısınız?
Ben veriyorum telefonu, siz almıyorsunuz. <laughs>
Sinem Hanım, Ercan Bey Sinem Hanım'ı tutar mısınız?
Sinem telefonu ver.
Telefonu bırakmıyor.
Ya neden beni tutsun, ben veriyorum işte.
Ercan Bey tutun Sinem Hanım'ı.
Ama
Sinem.
Lütfen telefonu bırakır
hayatım, ya ben, ya
Sinem.
mısınız?
demek ki benlik isim.
Sinem Hanım telefonu bırakır mısınız?
Sinem.
Bırak!
Telefon.
Efendimiz, kıymetlimiz. Bana bak geri zekalı. Ona söyle, beni olduğum gibi kabul etmeyen biriyle ben evlenmem. Anladın mı? Anladım abi. Konuşma. Ah, Efendimiz, kıymetlim, geri zekalı. Efendimiz.
Bu ne lan? Nereye düştük ya? Hatta nereye düştüler? Kalk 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 kalk. Gelmiş hastayım diye kalk.
Ha? Okundu mu?
Okundu okundu. Okundu. Al. Al bunu. Al bunu da.
Bu ne?
Hadi.
Sadaka mı veriyorsun?
Hadi. Hadi git git yetişirsin. Git bu kadın senin selanı da okur hadi. Hadi hadi.
Üsküdar'a buradan mı gidiliyor?
Hadi hadi oradan gidiyor hadi. Uf. Yeter lan bu neydi ya?